Aa mid geldi.
Mid geldi mid.
Üç var pardon.
Burada double door'da buzun üstünde.
Hala bunun üstünde yani. Aynen.
Yedi biraz.
Eksi kırk.
Şizofren sinirlendi abi. O nasıl bir vuruş?
Dash atıyor çağrı. Solda direkt, sol yakın direkt biri.
Evet, evet. Bir tane de side içinde.
Bir H P, Raze bir H P.
Bunu aldım, helal edin.
Reis burada.
Evet evet.
Tamam bekleyin, cross bekleyin.
Jet backside.
Vuracağız onu.
Açıyorum ben, sayda açıyorum. Allah! İki tane A vardı bu arada. B serbest.
Yuvarladım.
Gel Batu.
Tamam kur.
Aynen, aynen, aynen.
Gelebilir. Windows tarafı gelebilir.
Pencereye çıkamam ki ya.
Ses aldım.
Şuraya bakıyorum ben. Diyorlar. Gelebildim.
Hepsi orada mı?
Evet, evet.
Evet.
Nasıl geleceğim ben A'ya bilmiyorum şu an.
Çağrı niye vurmadın oku?
Şokoku zannettim.
Şokoko öyle kalmaz kanka.
Buradan bulabildik sonunda.
Ya
Bravo.
Yeter ya.
Mutiyata, Mutiyat aşağı artık ya.
Bravo bravo. Ses aldım.
<laughs> Gelebilseydik almıştık ya.
Artık.
A'yı bulması zormuş ya.
Evet birazcık zor oldu.
Arkadaşlar bu tarz oyunlarda sürekli ses aldım falan deyin ki insanlar hani sizin oyundan kopmadığınızı anlasınlar. Mesela ben öyle yaparım hep. Ses aldım. Mesela sol var. Sol olabilir gibi deyin ki profesyonel oyunlar.
Bu sefer B'ye gelecek.
Bu sefer B gelecekler deyip A mı geldin Mete?
Verise zıpladım.
Aa duvar geçiyorlar.
Evet abi. Yok A gelecekler dediğimde B geldim ya.
El... Hmm.
Şey A geldim. Bilmiyorum ki bir şey yapıyorum da ben anlamadım ki kendimi.
Birini aldım çıktım.
Spike yerleştirildi.
Neredeyim lan ben?
Mete dönsene B'ye.
Dönüyorum abi.
Ben de dönüyorum.
Aa şeyde. Mi?
Aa bir dakika.
Tü tüpte adam.
Bir tane main.
A girdi. A girdi galiba.
Anasını sikeyim, eğil açılmıyor muydu bu ya?
Cave sol.
Hı hı.
Soldan ses alıyorum.
Evet evet orada. Ee, şey Çağrı.
Çağrı şuna bak abi.
Efendim.
Şuraya, şuraya, şuraya.
Şuna bak. Sen yaparsın.
Raze'in ultisi var, dikkat.
Dikkat, agresif rushlıyor.
İşleyebilir buradan.
Ha, onu diyecektim.
Sage yakın.
Öldü.
Okey.
Çok güzel.
Attım bir yerlere attım.
Siz direkt buraya rushlayın.
Okey.
Spike düştü.
Attım spike'ı. Var bir tane backside.
Sağda biri. Sol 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 sol.
Geldi mi smoke'lar, geldi mi?
Backside sol.
Backside var mı?
Var da var.
Ya şey double door, double door'da var.
Double door öldü. Double door öldü. İki tane side var.
H S attım. H S.
İnanılmaz zamanlamaya bak ya.
Ay ne güzel vurdu. Biri arkada bir, iki tane side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada ses aldım.
Aa yani.
Güzel.
Alper sal artık Alper.
A W P'yi alsan orada. Aa, Eylül A W P var.
Al, alamadım. Aldım aldım.
Helal.
<laughs>
Bir nokta seçip saldırıyorum.
Ah.
Ver ne ist?
Neredesin?
Buradayım buradayım. Buradayım.